Çıkışı tamamen öncelikli olarak e, yeniden bir savaşın çıkmamasına yönelik girişimler olduğu için bunları özellikle anlatmam, anlatmayı uygun görüyorum açıkçası.
Evet.
Daha sonra tabii bin dokuz yüz otuz iki yılına geldiğinde Belçika, Hollanda ve Lüksemburg arasında bir sözleşme imzalanıyor, Uşi Sözleşmesi. Ve açıkçası bu sözleşmeyle ilk ekonomik entegrasyon e, Avrupa'da yaratılmış oluyor. Yani şu anda hepimizin malumları üzere Benelux diye kısaca bildiğimiz Benelux e, aslında bu girişimle literatüre girmiş oluyor.
Evet.
E, şimdi yine bu e, şu an bugün daha detaylarını konuşacağımız birlik fikrini yine daha e, oluşumunu sağlayan bir para antlaşması var. Bu bir serbest, e, sabit pardon döviz kurunu öngören bir antlaşma. Bir de Gümrük Birliği Sözleşmesi var. Bu Gümrük Birliği Sözleşmesi kırk dört yılında imzalanmasına rağmen bin dokuz yüz kırk sekiz yılında ancak yürürlüğe girebiliyor. Şimdi otuzlu yıllara bir bakmamız lazım. Çünkü otuzlu yıllar Avrupa'sında faşizmin demokrasiler üzerinde daha etkin olduğu yıllar olarak karşımıza çıkıyor. Ve e, Avrupa yavaş yavaş ciddi çekişmelere doğru gidiyor ve en nihayetinde Almanya zaten bir Eylül bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Polonya'yı işgal ederek karanlık ve kasvetli bir döneme giriyor. Ta ki Alman ordularının beş Mayıs bin dokuz yüz kırk beşte teslim olacağı zamana kadar bu karanlık dönem devam ediyor. Şimdi nasıl bir Avrupa'dan bahsediyoruz? İkinci Dünya Savaşı sonrası tamamen bir harabeye dönmüş Avrupa'dan bahsediyoruz. Her açıdan yaralarını sarma yollarını aramaya başlıyor. Ancak karşımızda kırk milyondan fazla insanın yaşamını yitirdiği savaşın sonunda altyapısı tamamen çökmüş bir Avrupa var. Köprülerin, yolların, su kanallarının, demir yollarının büyük bir kısmı yok edilmiş. Tarım yapılacak alanların birçoğunda mayınlar döşeli. Yerlerinden edilen insanlar sayesinde tam bir mülteci kıtasına dönmüş Avrupa. Şimdi endüstriyel üretim açısından ise fabrikaların büyük bir kısmı yok olmuş. Ayakta sağ, sağlam kalanlar ise silah üretmek için dönüştürülmüş olan fabrikalar. Peki bu fabrikalar yine silah üretmeye devam etseler kime satacaklar? Şimdi Almanya tehlikesini bertaraf etmek için Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği e, savaş esnasında birlikte mücadele vermişlerdi. Ancak savaşın galipleri arasında Fransa ve İngiltere'de bulunmasına rağmen aslında iki galip var. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği. Her ikisinin de isteği savaşın etkilerini ortadan kaldırmak ve Avrupa'yı yeniden inşa etmek.
Ancak bin dokuz yüz kırk beş on yedi Temmuz'da Potsdam'da toplanan bu büyük güçler yollarına yine kol kola devam etmek istemediklerinin sinyallerini de veriyorlar.
Evet.
Sovyetler Birliği en fazla can kaybını veren ülke. Batılı devletlerin sağlamış olduğu ekonomik yardım ile Almanları Doğu cephesinde durduruyor. Ancak yükünü hafifletmek adına müttefiklerden istediği yeni cephenin bilinçli bir şekilde Haziran bin dokuz yüz kırk dörde kadar açılmaması nedeniyle hem ekonomisi daha da kötüleşmiş hem de can ve mal kaybı daha büyük olmuştur Sovyetler Birliği'nin. Elbette Stalin bunun rövanşını alacak. Bunu müttefiklerin yanına bırakmayacak.
Evet. Kesinlikle. Şimdi e, kısa bir jeneriğimiz var. Ardından tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, şimdi tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, Profesör Doktor Füsun Özerdem Hanım'la Türkiye ve Avrupa Birliği ilişkileri üzerine e, konuşuyorduk. Peki Füsun Hanım, e, sizce müzakerelerdeki e, geçmişten günümüze baktığımız zaman bir e, uzun uzadıya bir geçilen bir e, serüvendir kendisi. Son durum nedir size göre?
Şimdi Türkiye'nin Avrupa Birliği ile üyeliği aslında bin dokuz yüz elli dokuz tarihinde yapılan başvuruyla başlıyor. O dönem tabii Avrupa Ekonomik Topluluğu'na yapılıyor bu başvuru. Ama bu başvuru açıkçası tam ortak olmak için değil, tam üye olmak için değil, ortak olmak için yapılan bir başvuru. Ve yapılan görüşmeler neticesinde altmış üç tarihinde imzalanarak altmış dört yılında yürürlüğe giren Ankara Anlaşması ikili arasındaki ilişkilerin biricik belgesi olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Tabii bu süre zarfında bir sürü, e, önemli kavşak noktaları var açıkçası. İşte bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde Türkiye aday ülke olarak ilan ediliyor ve üç Ekim iki bin beş tarihi itibariyle de tam üyelik müzakereleri başlatılıyor. Şimdi bu üyelik müzakerelerinin ilk aşaması tarama sürecini oluşturur. Türkiye için yirmi Ekim iki bin beş ve on üç Ekim iki bin altı arasında bu tarama süreci tamamlanıyor. Ee, peki taranan ne ve Türkiye'nin üye olmakla alakalı bu müzakere süreci neyi müzakere ediyor Türkiye diye sorduğumuzda, şimdi Avrupa Birliği'nin bir müktesebatı var Gülçin Hanım. Bu iki bin yirmi yılı sonu itibariyle üç yüz elli bin sayfadan oluşan bir müktesebat. Her yıl sayfa sayısı artıyor, yeni eklenen mevzuat yönetmelikleri var, her sene de güncelleniyor. Ve bu müktesebat otuz beş başlıktan oluşuyor.
Evet. Evet.
Şimdi Türkiye bu müktesebat başlıklarından ilkini yirmi beş numaralı müktesebat bilim ve araştırma faslını müzakereye açıyor. Ve, e, şu ana kadar Türkiye'nin müzakereye açtığı ve geçici olarak da kapattığı tek fasıl bu. Bilim ve araştırma faslı.
Hı hı.
Peki niye? Niye böyle? Çünkü, şimdi az önce söyledim ya Ankara Anlaşması'nı.
Evet.
Şimdi Ankara Anlaşması altmış üç tarihinde imzalanıp altmış dörtte yürürlüğe giren bir anlaşma. Ancak o dönem altı üyeli Avrupa Ekonomik Topluluğu'yla yapılmıştı. Oysa şu an yirmi beş, yirmi yedi üyeli bir Avrupa Birliği'nden bahsediyoruz. İlk genişlemesini yetmiş üç tarihinde, e, başlıyor Avrupa Birliği ve son, e, genişlemesini de, e, Hırvatistan üyeliğiyle şu ana kadar en azından gerçekleştirdi.
Evet.
Şimdi her bir üye ülke Av-, Avrupa Birliği'ne katıldıktan sonra Türkiye'nin de bu, e, Ankara Anlaşması'nı ek protokollerle yeni üyelere açması gerekiyor. Şimdi e, iki bin dört yılında Avrupa Birliği en büyük genişlemesini gerçekleştirdiğinde on üyeye hoş geldiniz dedi. O üyelerden bir tanesi de Güney Kıbrıs Rum kesimi. Fakat, e, Türkiye Güney Kıbrıs Rum kesimi diye bir ülkeyi tanımadığı için e,
Şöyle ki çok özür dilerim izninizle, sürenize e, istinaden zaten konu çok zengin, sizin bilgilerinizi ifade etmek, e, lanse etmek tabii ki isteriz. E, bu arada Füsun Hanım süremiz çok az kaldığı için e, bu, bunu sormak isterim. Özellikle şunu nasıl anlamalıyız? E, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girememesinin sebebi ekonomik ve komşu ilişkileri mi? Ve bunun yanı sıra Türkiye'nin son dönemlerde yaşadığı tatsız konular var. E, gezi olayları, darbe girişimi. Bunlardan da bahsedebilir miyiz?
tabii ki bahsedebiliriz. E, yani demek istediğim benim aslında şuydu: otuz beş müzakere faslı var. Ee, Türkiye bunlardan zaten son iki tanesi en son görüşülür bu fasılların. Ee, Kıbrıs sorunu nedeniyle bu ek protokolde Kıbrıs'ı e, açmaması nedeniyle açıkçası şu an Türkiye'nin e, görüşebileceği üç tane müzakere faslı var. Zira sekiz tanesi askıda, altı tanesi de e, şeyde Güney Kıbrıs'ın tek taraflı vetosu altında. Şimdi girememesiyle alakalı en büyük sebeplerden biri aslında onu anlatmaya çalışıyordum, Kıbrıs meselesi.
Evet.
Yani e, Türkiye'nin tam anlamıyla sorunlarını çözemediği bir ülke tam üye olarak Avrupa Birliği'nin üyesi. Şimdi dolayısıyla Avrupa Yunanistan sorunuyla karşı karşıya. E, bu durumda Avrupa Birliği Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın yanında yer alarak açıkçası hareket ediyor. İşte başarısız olan Annan planı Güney Kıbrıs tarafından da onaylansaydı belki şu an bu sorunlardan bahsetmiyor olacaktık. Daha farklı bir e, meseleden bahsediyor olacaktık ama öyle olmadı. Dolayısıyla Kıbrıs meselesi çözülemeden şu an teknik olarak görünen o ki E, bir tam üyelikle alakalı durum e, maalesef olmayacak. Yani şu an için durum en azından bunu gösteriyor. E, şimdi Türkiye'de demokrasinin geriye gidişiyle alakalı Avrupa Birliği'nin görüşü bulunmakta. Göteborg Üniversitesi merkezli bir enstitünün yaptığı araştırmada da açıkçası Türkiye demokrasisinin gerilediğine dair ülkeler listesinde yer alıyor. Bu durumdan dolayı özellikle iki bin on dokuz yılı itibariyle Avrupa Birliği tarafı bazı yaptırımlar uygulatmaya çalışıyor Türkiye'ye. Tam üyelik görüşmelerinin açılabilmesiyle alakalı. Çünkü şu an az önce söylediğim üzere bazı müzakere fasılları askıda, görüşmeye açılamıyor. Bir takım müzakere fasılları tabii ki görüşmeye açıldı. Ancak Kıbrıs meselesi çözülemediği için, yani Türkiye'de açıkçası Kıbrıs meselesinin çözümü esnasında tamamen Kıbrıs'ın istekleri konusunda davranmak istemiyor. Ama biliyorsunuz Doğu Akdeniz'de bazı girişimler var. Ee, Avrupa Birliği Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin yaptığı girişimleri, tabii ki bu yani egemenlik hakkına da giren girişimler bunlar. Ama Avrupa Birliği bunu Kıbrıs'ın egemenlik hakkının ihlali olarak görüyor. Yanı sıra Türkiye içerisinde de demokrasinin geriye gidişinden, iddiasından e, dolayı e, ilişkiler şu an gerçekten donma noktasına gelmiş durumda. Şimdi Ankara Antlaşması ile yapılan Gümrük Birliği de güncellenmiyor.
Evet.
E, açıkçası Avrupa Birliği her şeyi şu an e, havuç sopa şeklinde yürütmeye çalışıyor ama e, yani iki tarafın da aslında yapması gereken durum var. Çünkü yani liderler zirvesinden önce e, Türkiye'nin de bizim Avrupa Birliği üyeliğimiz değişmez hedefimizdir açıklamasının altını doldurması lazım.
Evet. Füsun Hanım bu arada...
Aynı şekilde Avrupa Birliği'nin de daha tarafsız davranması gerekiyor açıkçası.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederiz. Peki e, Füsun Hanım, e, Avrupa Birliği Türkiye ilişkilerine değindik ama biz Füsun Hanım'ın yazar kimliğini de tanımak isteriz. E, kitaplarınızdan bahsetmek isteriz. E, yazar serüveninizle ilgili, yazarlıkla ilgili yola çıkış hikayeniz, kitaplarınız.
Benim şu ana kadar e, Türkçe dilinde yapılmış üç tane kitabım, bir de İngilizce dilinde hazırlanmış kitabım var Gülçin Hanım. Bu kitaplardan bir tanesi e, Avrupa, aslında çoğunlukla Avrupa Birliği üzerine benim e, çalışmalarım. Avrupa Birliği ve Kalkınma Ajanslarına yönelik proje hazırlama rehberi. Bu biraz daha teknik bir kitap. E, proje hazırlayarak hibe almak e, isteyen kişilerin yararlanacağı bir kaynak olarak hazırlandı. Çünkü e, Trakya bölgesinde ben çok uzun yıllar Avrupa Komisyonu e, adına e, Avrupa Birliği tarafından hibelenmiş projelerin e, izleme görevini e, ve denetleme görevini yerine getirdim.
Evet.
O nedenle tecrübelerimi aktardığım bir kitap oldu. iki bin on dokuz yılında bu kitabın e, güncellenmiş ikinci baskısı çıktı. Bir diğer kitabım, e, ilk başta da söylediğim üzere çatışma çözümlemesi ve barış inşası konusunda da çalıştığım için Çatışma ve Barış Üzerine Temel Kavramlar ismini taşıyan kitabım. E, bu kitabım da e, ben açıkçası ansiklopedik bir sözlük olarak düşünüp, çünkü çatışma ve barış konusu daha çok İngilizce literatürde yer aldığı için Türkçe literatürde ciddi bir anlamda boşluk vardı. O boşluğu doldurması yönünde e, bu kavramları açıklamaya çalıştım. En son çıkan e, kitabım da Avrupa Birliği ve Avrupa Birliği Türkiye İlişkileri Atlı Karınca Yolculuğu.
Evet.
Şimdi bu kitabımda da Avrupa Birliği'nin ortaya çıkış serüveni, altında yatan etmenler, unsurlar, dinamikleri açıkladıktan sonra e, Avrupa Birliği'nin e, kurumları çok önemli, e, söz sahibi. O kurumları açıklayıp tabii ki Türkiye ile olan ilişkilerini anlattım. Ve Atlı Karınca Yolculuğu dememin sebebi de Atlı Karınca hani nasıl işte Luna Parklara gittiğimizde belki de herkesin en çok dikkatini çeken e, aygıt. İşte müziğiyle, renkleriyle. Ben Avrupa Birliği'nin kendisini de Avrupa Birliği ile Türkiye ile olan ilişkileri de açıkçası Atlı Karınca'ya benzetiyorum. Çünkü sürekli yani onun ihtişamına, onun çekiciliğine kendinizi kaptırarak e, <laughs> başlıyorsunuz yolculuğunuza.
Evet.
Ama belli bir süreden sonra sürekli aynı yerde dönüp durmak, ki herhalde şu anda Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini en iyi anlatan aynı yerde dönüp durmak olacaktır. Tabii ki can sıkıcı oluyor. Ben açıkçası bunu anlatmaya çalıştım.
Peki e, kitaplarınız, e, yazmış olduğunuz kitaplarınızla e, asıl hedefe ulaştığınızı e, düşünüyor musunuz? Yani e, varmak istediğiniz hedefe vardığınızı e, düşünebiliyor musunuz?
Yani Gülçin Hanım, e, Türkiye'deki okuryazarlık oranıyla çok alakalı tabii bu soruya verilecek cevap.
Evet.
Şimdi e, kitaplarım e, teknik konular. Yani bu konulara ilgi duyan insanların, e, özellikle mesela kalkınma ajanslarına ve Avrupa Birliği'nden hibe almak isteyen insanların e, özellikle isteyeceği, okumak isteyeceği bir kitap.
Oy.
Ama son yayınladığım Avrupa Birliği kitabı açıkçası sadece Avrupa Birliği meselesine kafa yoranlar için değil, e, gerçekten e, Türk dış politikasında neler olup bitiyor e, ve hani şu an e, Avrupa Birliği'ne üyelik temel bir hedefse ama bunun altında yatan unsurlar ne? Onu anlamak isteyen herkesin e, okuması gerektiğini inandığım bir çalışma. Tabii bu benim inancım. E, umarım e, literatüre de katkısı olur. Okuyucuyla da e, buluştuğunda, ki şu an her yerde satışta, e, onların da isteklerini karşılayan bir kitap olur.
Peki Füsun Hanım, e, gündemimize dönecek olursak biliyorsunuz e, tüm dünya ülkeleri hep birlikte bir pandemi süreciyle e, sınanmaktayız ve e, her ne kadar müzakereler e, serüven bir yaşamış olsak da Avrupa Birliği'nde biliyorsunuz ki sağlık karnesi anlamında e, tüm dünya ülkelerinde sınıfta kalan ülkeler e, oldukça çok olmasına rağmen biz Avrupa Birliği ülkelerine dahi yardım ederek e, sağlık karnesindeki başarımızı herkese kanıtlamış ve göstermiş olduk. E, bu bizim büyük başarımız. Peki e, size sormak istediğim, siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bunun bir etkisi de olur mu mesela?
Ee, yani şimdi şöyle bir şey Gülçin Hanım, eğer etkisini olmasını karşı tarafın algısıyla da çok alakalı.
Hı hı.
Etkisini olmasını istiyorsanız etkisi olacaktır. Ama gerçekten sizin de ifade ettiğiniz üzere bu Covid on dokuz salgınıyla Türkiye gerçekten başarılı bir kamu diplomasisi sergiledi.
Evet.
Gerek dış yardımlara yönelik, gerek siyasi, gerekse ekonomik çabaların arkasındaki tabii temel motivasyon Türkiye'nin küresel bir aktör olarak yükselmesine yardımcı olacak olmasıydı. Yani Türkiye bunu böyle algıladı. Ama yanı sıra tabii yani özelliğimiz var. Birisi nedir bizim işte deyimimiz? Komşun açken senin tok yatmaman ne kadar önemlidir, değil mi?
Evet. Evet.
Dolayısıyla Mevlüt Çavuşoğlu mesela bu konuda açıklama yaparak toplamda yüz otuz beş ülkeye Türkiye'den öncelikle tıbbi malzeme konusunda yardım talebinde bulunulmuş durumda. Yani korunma maskesi, biyolojik tehlikelere karşı tulum, yani bu tür e, yardımların.
Evet. Gıda, hijyenik her alanda sağlık olmak üzere.
Aynen, tabii tabii. Yani ve bu yardımları da gönderirken ne dedi Türkiye? Mevlana'nın sözünü kullandı, değil mi?
Evet.
Ümitsizliğin ardında nice ümitler var, karanlığın ardında nice güneşler var. Yani aslında herkese umut vermek de istedi. Tabii böyle bir e, salgınla tek taraflı baş etmek mümkün değil.
Evet.
Yani bu ulusal bir anlamda da olsa böyle ki küresel bir salgından bahsediyoruz. O nedenle ülkeler arası işbirliği ve kamu diplomasisi bu anlamda çok önemli. TİKA bu anlamda çok iyi bir sınav verdi.
Hı hı.
Kafkasya'dan Orta Doğu'ya, Afrika'dan Balkanlara kadar birçok bölgede tıbbi malzeme, e, e, filtre maske e, gibi malzemeler konusunda tedarik etti. Yanı sıra Gürcistan, Filistin ve Kırgızistan gibi ülkelerde e, hastaneler açtı ve Covid on dokuz mücadelesinde yalnız değilsiniz dedi Türkiye. E, ben bundan sonra açıkçası şey olmasını bekliyorum. Yani bunu yapmasını bekliyorum ben Türkiye.